Bir gün bir üniversitede, kampüsü hep söylüyorum bunu. Belki tekraren dinleyecekler var. Bir hoca vardı, iyi bir hafızdı o hoca. Girdik böyle kampüste Kur'an okunan mescide. Benim de bu şefaatle ilgili bakışımı biliyor, sertliğimi biliyor. Halil Hoca dedi, bu dört tanesi var ya dedi, dört kişilerdi böyle yan yana Kur'an okuyorlar. Bu dört kişi var ya dedi, şefaat yok diyorlar dedi. Konuş şunlara böyle dedi böyle. Bana sert bir adamdı böyle. Hani beni sert buluyorsunuz da daha sertleri de var ha. Daha sertleri de var. Konuş dedi bunlara dedi. Bunlar şefaate inanmıyormuş diye. Yok diyorlar şefaat dedi. Böyle baktım. Doğru söylüyorlar dedi. Adam şaşırdı. <laughs> Benden şey bekliyor. Ne öyle mi diyorsunuz? Var sizi zındıklar falan diyeceğim diye tepki bekliyor benden. Doğru söylüyor dedim ya. Yok şefaat yok. O dört kişi de şaşırdı. Beni ortalığa atan adam da şaşırdı. Nasıl yok ya dedi. Bunlara yok dedim ya. Bunlara yok. Bunlara yok da ondan yok bunlara. Şefaati inkar edene şefaat yok. Takma dedim bunları kafana ya. Bunlar Vahabi zihniyetli, kendilerine Selefi diye bir isim takmış. İngilizlerin kurduğu bir mezhebin uşağı bunlar. Evet. Selefi diye bir mezhep yoktu. 20 senedir çıktı ya, kitaplara girdi bu. Selefi demek benim zaten. Selefi. Selefi demek İmam-ı Azam demek. Selefi demek İmam Şafii demek. Selefi demek Ahmet bin Hanbel demek. Selefi demek İmam Malik demek. Hasan-ı Basri demek. Sen nereden şimdi ayrı bir ekol çıkardın ortaya? Selefi, Selefi. O Selefiler IŞİD'çiler işte. DAEŞ'çılar. Selefi onlar. Yani Selefi şu demek. Seni yine bir kelimeyle kandırsın diye kurgulanan bir proje. Selefi Peygamber Efendimizin yolunda gidenlere denir. Kitaplarda böyle yazar. Selefi kimdir? Peygamberin aleyhissalatu vesselam yolundan gidenlere selef denir. Yani peygamberin arkasından gidenlere uymak demek. İmam-ı Azam kime uyuyordu? Hazreti İsa'ya tabi değil de herhalde. Selefi biziz arkadaşlar. Beyler, bayanlar, selefi biziz. Sana biri kalkıp gelip çarşıda, pazarda, iş yerinde, fabrikada, halde, belediyede nerede çalışıyorsan ben selefiyim dedi mi aha bil ki onlar Vahabi. Kim bunlar? Şimdi Suudların işgal ettiği Arabistan'ımız var ya bizim peygamberimizin memleketi. Orası işgal altında. Yani Kudüs'ün işgal altında olmasının başka bir modeli. Ispatlayayım mı sana işgal altında olduğunu hemen burada. Kapat gözünü hayal et şimdi şu an. Kabe'yi şu an hayal et. Ne var etrafında? Swiss Otel var. Sheraton var. Hilton var. McDonald's var. Burger King var. Anladın mı işgali?
Bir de şimdi 100 yıl önceki resmi bir hayaline getir. Mekke'nin etrafında Kabe'den daha yüksek bina yapmak yasaktı. Edep, adap. Osmanlı bakıyordu oraya. Osmanlı Devleti öyle bir devletti ki Osmanlı düşmanlarına söylüyorum. Osmanlı öyle bir devletti ki haritasına Hicaz bölgesini almıyordu bile. Edebinden almıyordu. Orayı boş bırakıyordu. Orası bizim hadim olduğumuz yer diyordu. Ya hadim olduğumuz yer diyordu orası. Şimdi daha binlerce yıl sonra yılbaşı kutlaması yapılmasına müsaade edildi o topraklarda. Vahabi, Selefi, IŞİD, DAEŞ, yani IŞİD demiyoruz biliyorsunuz. Biz Türkiye devleti olarak IŞİD kelimesini DAEŞ olarak çevirdik. Neden yaptık onu biliyor musunuz mu? İslam kelimesini çıkarttık oradan. Direkt terörlerini bıraktık. Kardeşim bu dinin emridir cihad etmek. Bakın bu cümleyi unutmayın. Bir arkadaşımdan duydum, çok hoşuma gitti. Bir imam arkadaşımdan, benim değil. Cihat bu dinin farz bir ibadetidir. Cihat vahşet değildir. Bunu unutmayın. Onlar orada Amerika'nın, İngilizlerin oyuncağı olarak Müslümanları katletti. Şimdi bana söyleyin. Aradan kaç yıl geçti? Manzarayı seyrettik. Kalmadı, onları da bitirdiler. Proje tutmadı. Lütfen bana söyleyin. O terör örgütü, DAEŞ terör örgütü kaç tane kafir vurdu? Kaç tane Amerikalı, kaç tane İngiliz, kaç tane Fransız orada gelip Suriye'yi dalıp batıran, Türkiye'yi yıkmak isteyen adamlar, orada İslam'ı, camiyi bombalayan adamların kaç tanesinden hesap sordu? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bile türbesine saldırdı bu adamlar. Kaç tane evliyanın, İslam aliminin, sahabinin kabrini tarumar ettiler. Neren Müslümanlar senin? Orada kim var biliyor musun cihad eden? Orada kim var biliyor musun cihad eden o tarafta? Aha da bizim askerimiz var, aha da bizim polisimiz var, aha da bizim istihbarat teşkilatımız var, aha da bizim jandarmamız var orada. Aslan gibi cihad eden, kafirlere kök söktüren. Beş vakit namazında namazını cemaatle kılan ordumuz orada bizim. Cihat onlarda. Bu devletin mücahitleri işte onlar. Allah onları muhafaza eylesin. Allah onları muzaffer eylesin.